İnşallah çok sağ ol. Hayırlı bayramlar. Muhteşem ya. Yeter yeter. Hayırlı bayramlar. Panayır yerindeyiz. Çocuklar yirmi üç Nisan ve bayram vesilesiyle doldurmuşlar burayı, eğleniyorlar. Selamünaleyküm. Hayırlı, hayırlı bayramlar.
Aleykümselam. Eyvallah.
Nasılsınız?
Elhamdülillah, çok şükür. Sen nasılsın?
Adın ne?
Ali.
Ali, nasılsın? İyisin?
Elhamdülillah, çok şükür. Sağ olasın.
Bayramın kutlu olsun.
Eyvallah.
Bakkal dükkanı açtınız burada. Hayırlı işler diliyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Ee, burada sattıklarınızın bir bölümü Suriye'den gelen mallar değil mi?
Yok, hepsi burada Türkiye'de üretiliyor.
Ha, bunlar Türkiye'de mi üretiliyor? Evet. Ha, güzel. Şu anda Kilis'te sayıları Türkleri aşmış olan ve yüz elli bin civarında olan Suriyelinin vatanlarına dönmesiyle mümkün. Biz bu insanları tabii ki uluslararası hukuka, bizim milli hukukumuza, insan haklarına uygun bir şekilde ve gereken düzenlemeleri yaparak orada da güvenliklerini uluslararası güvenlik şemsiyesi altına beş senelik bir süreyle alacak şekilde gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Buradan da Nurdağ'a gideceğiz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ondan sonra orada da vatandaşların bayramını kutlayacağız. Ee, daha sonra çıktık. Biraz esnaf gezisi yapacağız ama önce buraya bir uğrayalım.
Hoş geldiniz.
Çocukların bir bayramını kutlayalım dedik. Sonra ondan sonra yenge bizi gördü. Benim bir kahvemizi için dedi.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ondan sonra biz de kahvenizi içmeye geldik. Hem de bayramlaşmaya geldik. Sağ olun, var olun.